Sayın Büyükelçimiz ateşi yakacaklar. Lütfen siz daha sonra ortam sakinleşince atabilirsiniz. Şu anda e, yerinizde kalın. Teşekkürler.
Evet, güvenlik amacıyla misafirlerimiz lütfen yerinizde kalınız. Bir buçuk milyondan fazla soydaşımız
Meşaleleri ateşe atabiliriz.
bir ay içinde sürgüne tabi tutuldular.
Arkadaşlar acele etmeyin. Sayın Başkan atabilirsiniz. Evet.
altı yüz bine yakın vatandaşımız sürgün yolunda yaşamlarını yitirdiler. Ve her yıl
Fazla yaklaşmayın. Tehlike arz etmesin.
yirmi bir Mayıs'ta bir ve beraber oluyoruz.
Fazla yaklaşmayın. Dikkat ediniz.
Kafkas anma sürgününü, sürgünü almak üzere, sürgünde yaşamlarını yitirmiş olan soydaşlarımızı anmak üzere bir araya geliyoruz.
Lütfen kimseye zarar gelmesin.
Evet, düzenlediğimiz anma programına kıymetli katkılarından dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, Karamürsel Kuzey Kafkas Kültür ve Yardımlaşma Derneği'ne ve Kocaeli Abhaz Derneği Başkanımız ve kıymetli üyelerine ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, tap, bayrakları toplayan arkadaşlar yemek çadırının önüne getirirlerse çok seviniriz.
Bizler bir kez daha yirmi bir Mayıs Kafkas Sürgünü anma programına desteklerinden dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediye'mize, Karamürsel Kuzey Kafkas Kültür ve Yardımlaşma Derneği, aynı zamanda Kocaeli Abhaz Derneği üyelerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Önümüzdeki yıl yirmi bir Mayıs'ta buluşmak dileğiyle efendim.
Evet, bayraklar
Teşekkür ederiz.
bayraklar sahnenin yanına gelsin lütfen. Gençler, şöyle, şöyle çadırın yanına.
Melek, toplanıyor musun? Şu mavi çadır var ya, onun altına gelin.
Atarsın bana. Telefon numaranı. Ya çaldır beni, var mı sende? Yok. Var mı? Arabada, arabada hallederim.
Yanında dur. Öncelikle aradan geçen yüz elli sekiz yıla rağmen unutulmayan bu bağınız gerçekten dillere destan ve o destanı yazmaya devam ediyorsunuz. Geçtiğimiz iki pandemi döneminde belki hayata geçiremediniz ama bu yıl muazzam bir etkinlikle tekrar dönüş yaptınız. Bundan sonraki yıllarda inşallah çok daha güzel olacağını biz eminiz. Kendinizi tanıtarak bize gecenizle, gününüzle ilgili bilgi verir misiniz efendim?
Ben Abhazya'nın Türkiye'nin tam yetkili temsilcisi İbrahim Ayuzbay'ım.
Buyurun. Kendinizi tanıtarak.
bin sekiz yüz altmış dört ve bin sekiz yüz yetmiş yıllarında halkımızın e, Ruslarla olan, Kuzey Kafkasyalı Çarlık Rusyası olan savaştan kaynaklı muhaceret günümüzün yüz elli sekizinci yıl dönümünü bugün yaşıyoruz. Ee, tabii ki hiçbir toplum böyle bir sürgünü ya da e, muhaceratı yaşamasını hiçbir zaman istemeyiz. Canı gönülden söyleyeceğim tek şey şudur ki, halklar nerede olursa olsun vatanlarında özgür, hür ve bağımsız şekilde yaşamalı. Bütün halkların bağımsızlığı kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
Ben Abhaz Dernekleri Federasyonu Başkanı Murat Gümüş, saygıdeğer Büyükelçimin söylediklerine katılmakla beraber unutmadık, unutmayacağız. Sonsuza dek bağımsız Abhazya, sonsuza dek Apsını.
İyi tamam. Evet. Abi şapkanı çıkar da yüzün gözüksün. Yanaş abim yanaş. Gel böyle.
Necdet abi. Necdet abi. Arabanı al, çıkamıyorum.
Adaş bir resim alacağım, durun be.
Başkan böyle gel başkan.
Gel gel. Bekle. Bozma bozma. Geç abi geç. Papatya geç geç.
Hasan abi şöyle gel. Erdinç abinin yanına doğru gel.
Alacağım alacağım hepsini alacağım hepsini.
Hasan abi şöyle otursana.
Ben de.